YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şişe soda ile oklava ya da merdane kullanmadan kat kat şahane bir ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına bir şişe sade sodayı alalım. Üzerine bir paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 2 adet yumurta sarılarını üzeri için ayıralım. Aklarını hamurunda kullanalım. Unu ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 5,5 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Bu miktar yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kullandığınız malzemelerin kalitesine göre değişebilir. Unu azar azar kontrollü ekleyelim. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. İyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakalım. İç harcı için 400 gram ıspanak, bir tane kuru soğan, bir kase lor peyniri, baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. İyice karıştırdım. Hamurum dinlendi. Hemen havasını alıp tezgaha aldım. İyice toparladıktan sonra 16 tane eşit parçaya bölüp bezeler yaptım. Tepsiyi unlayarak bezeleri içerisine alıp şöyle 10 dakika kadar tepside dinlendirdim. Dinlenen bezelerimi dörtlü olacak şekilde önüme aldım. Üzerine şöyle birer çay kaşığı tereyağı koyup bastırarak çay tabağı boyutunda açtım. Tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edelim. Hepsini bu şekilde bastırıp açıp üst üste koyarak eşitleyip aynı boya getirdim.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Sonuncu bezeyi de üzerine koyup kapattım. Hepsini öncelikle bu şekilde hazırlayıp bir kenarda beklettim. İlk hazırlamış olduğum bezeyi önüme aldım ve şöyle elimle çekiştire çekiştire yuvarlak tepsi boyutuna gelene kadar açarak incelttim. İstediğim boyuta geldi. Videodaki gibi bir köşesine ıspanaklı harçtan koyup kenar kısımlarını içe doğru katlayarak sarıp rulo yaptım. Her sarışta kendime doğru çekip hamuru açarak incelttim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine aldım. Dinlenen bezeler çok daha güzel açılıyor. 10-15 dakika mutlaka bu şekilde yağladıktan sonra bekletelim. Fırınım 180 derecede ısınıyor arkadaşlar. Sonuncu böreğimi de hazırlayıp tepsime aldım. Üzerine elimle şöyle hafifçe bastırdıktan sonra üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarılarını karıştırıp fırça yardımı ile her tarafına güzelce sürüp fırına nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderdim. Böreklerimiz pişti. Fırından aldım. Şöyle hemen birkaç dakika soğumasını bekleyip sizlere yakından göstermek istiyorum. Dilerseniz sahurda, dilerseniz iftarda yapıp afiyetle yiyebileceğiniz harika bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Böreğimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen bana destek olmak adına beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.